Evet arkadaşlar, başlıktan gayet de doğru gördünüz. Ben ban yedim. Bu videoda birazcık böyle çok minik de olsa içimi dökeceğim ve yaşadığım olayı şöyle çok minik bir anlatmak istiyorum size. Öncelikle yedi sene sonra ki evet yani yedi sene olacak yayıncılık hayatım aslında, ilk defa ban yedim Twitch'ten. Gerçekten hiç böyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Eğer bir gün de Twitch'ten ban yersem bu şekilde olacağını düşünmemiştim. Yani ne bileyim bir böyle hani yanlışlıkla ayağım kayar, totişim gözükür. Boxer'lı yayına çıkarım yazın sıcaktan, boxer'ım gözükür yerim. Twerk yaparım öyle yerim falan. Bu tarz böyle hayalimde şeyler vardı, hayal gücümde dönen mevzular ama hiç beklediğim gibi olmadı. Bunların e, hepsi olabilecekken bir Eurovision yayınında denk geldik bu bana. Haksız bir ban mı? Yani tabii ki de evet, haksız bir ban değil. Aslında teknik olarak yani canlı yayında Eurovision izlenmesi yasak olması lazım yani ama bunu geçen sene de yapmıştık ve geçen sene hiçbir problem olmamıştı. Benle beraber bir sürü kanal da Twitch'ten yine aynı şekilde e, izlemişti bu Eurovision'u ama bu sene öyle olmadı. Bu sene Fransa lobisi tarafından, Fransız medyası tarafından susturulduk arkadaşlar. Bütün ülkelerin müziklerini dinledikten sonraki hepsi teker teker güzeldi. Birazcık da Eurovision'la alakalı araya bir serpiştirmek gerekirse bilgi, benim kendi kişisel favorim Hırvatistan'dı. Ama kazanan İsviçre'yi, o da bayağı iyiydi. Aynı zamanda Fransa'yı da çok sevmiştim ama ta ki bu bana kadar. Beni karşına aldın Fransa. Ben seni destekliyordum. Eurovision'da çok müthiş bir sesi vardı bence adamın artık ama boydan sana. Bu bir. İkincisi, ben evlenme teklifimi de Fransa'da yaptım. Paris'te yaptım goddammit. Birazcık kalbim kırık, birazcık sinirliyim ee, ama olan oldu. Artık yapacak bir şey yok. Dediğim gibi yedi sene sonra ilk banımızı yedik. Bu ban tabi bazı şeylere vesile olmuş oldu aslında. Şunu söylemek istiyorum. Öncelikle birkaç haftadır bayağı varoluşsal sancılar yaşıyorum. Diyeceksiniz ki Alp'im neden? Beni bu zamana kadar bir yerlerden takip ettiyseniz, hani böyle bir iki video izleyip çıkmak değil de daha böyle genel hani yayınlarımı ve hayatımı takip ediyorsanız aslında birazcık takıntılı ve farklı bir karakteristik özelliklerim olduğunu fark etmişsinizdir. Bu Twitch Kick mevzuları da bunlardan bir tanesi oldu açıkçası. iki bin yirmi üçün sonu iki bin yirmi dört başıyla beraber Twitch'ten Kick'e bazı büyük transferler oldu. Bunlardan bir tanesi ve ilki, yanlışsam düzeltirsiniz yorumlarda zaten, Çağrı olması lazım, Hype. Yani onun da geçişiyle beraber bayağı böyle bir tren vagonu gibi arka arkaya gelen bir geçiş haline geldi bu Kick geçişi. Ve gerçekten Twitch'ten birçok yayıncı Kick'e geçti. Büyüklü küçüklü ama ilk başta büyüklü, onu söyleyeyim yani. Genel olarak bu ilk geçişler sözleşmeli oldu. Bilmeyenler için Kick Twitch'e yayın yapan, fazla izlenen, güzel izlenen, güzel takipçisi olan insanlara, yayıncılara teklif yolladı. Dedi ki gel kardeşim bizde yayın yap, sana işte ayda şu kadar dolar diye çok güzel ve bence kabul edilmesi gereken teklifler yolladı. Yayıncılar da tarafını seçti. Zaten Twitch Türkiye'de gitgide ölmeye, bitmeye devam ediyordu. Bu teklifi de artık kabul etmemesi saçma olurdu. Tam doğru zamanda, doğru yerde geçtiler. Tabii geçişler olduktan sonra, çünkü daha önce de bu tarz böyle farklı platformlar ortaya çıkmıştı ve çok fazla geçen yayıncılar olmuştu ama genelde kısa süreli olmuştu bu geçişler. üç ay, altı aylık süreler bazında olmuştu ve sözleşmeler bittikten sonra genelde tekrardan Twitch'e bir dönüş olmuştu. Ben bu arada hala Twitch'te yayın yapıyordum. Ban yedim güne kadar, o arası orası ayrı. Çünkü bu geçiş için çok emin değildim. Dediğim gibi geri dönüleceğini düşünüyordum. Öyle olmadı. Platform bayağı bir ilerledi. Daha fazla transfer yaptı ve hatta daha küçük ve orta yayıncılar için bir program bile ortaya çıkarttı. K C I P programı gibi bir şey var. İsmi öyle olması lazım. Bu program sayesinde bir yayındaki ortalama izlenmeniz, o yayındaki etkileşimleri de baz alarak yayınlık para kazanıyorsunuz gibi bir sistem var şu anda. Hatta bu program öyle bir boyut aldı ki normal sözleşmesi olan yayıncılar sözleşmesi bittikten sonra bile bu programda devam etmeye kararlı gözüküyorlar. Hatta direkt sözleşmesini bitirip bu programa geçmek isteyen yayıncılar bile var. Bu ne kadar sürer bilmiyorum çünkü Kick şu anda yüzde doksan beş veriyor abonelik gelirlerini ki Kick'te sadece abonelik geliri kazanabiliyorsun. E bir de bu programda var düşündüğünde, yani daha ne kadar daha böyle devam ederler, nasıl böyle para dağıtabilirler açıkçası bilmiyorum. Dediğim gibi ben kurulu düzeni gerçekten olan ve bu kurulu düzeni çok da bozmaktan hoşlanmayan bir insanım. O yüzden zaten bu iki üç haftadır bir varoluşsal sancılar çekiyorum. Yani geçmek lazım mı, geçmemek mi lazım? iki bin yirmi üçte altı yüz küsür bir izleyici ortalaması varken iki bin yirmi dörtle beraber dört yüzlere üç yüzlere düşmeye başladı. Onun ayrı bir gerginliği var. Tabii yani şunu da söylemek lazım. Ya ben Twitch'te çoğu yayıncıya göre hakikaten istisnai bir kanal olduğumu da fark etmeye başladım bu özellikle iki bin yirmi dört yılında. Çünkü izlenmelerim çok düşük de olsa, düşüşe geçmiş bile olsa gelirlerimde öyle inanılmaz bir düşüş olmuyordu Twitch'te. Çünkü e, sizin de YouTube videolarında denk geldiğiniz, hani hiç canlı yayınlara gelmiyorsanız diye söylüyorum. Cömertler dediğim e, insanlar sağ olsunlar desteklerini hiç esirgemediler kanaldan ki onlar zaten artık bu kanalın kemik kitlesi haline gelmeye başladılar. Nasıl YouTube'da apayrı bir kemik kitle varsa canlı yayınlarda da bu kemik kitle vardı. Onlar sayesinde ben bir şekilde hala tam gaz Twitch'te yayınlarımı yapmaya devam ettim. Şimdi bu Twitch'ten banlanma olayıyla beraber ama böyle birazcık bir zaten kafamda düşünce vardı. Arkadaşlarımla, yayıncı dostlarımla, ekip arkadaşlarımla konuşuyoruz, danışıyoruz. Ben dertliyim, depresyon, ne yapacağız Allah kahretsin falan modlarındayken böyle artık yani ben, ben ban yemeden iki üç gün önce böyle Twitch'in yine iki büyük yayıncısı transfer olduktan sonra dedim ki acaba biz yanlış mı yapıyoruz burada kalarak? Yani Twitch Prime geliri desen yerlerde. Abonelik gelirini birazcık yükselttiler aylar yıllar sonra, on liraydı çünkü kaç senedir.
kırk üç lira falan yaptılar ama kırk üç liraya abone olan yok. Çünkü on liraya mobilden olabiliyorsun. E ben de söylüyorum yani on lira varken niye kırk üç liraya olasınız? Gidin on liradan altı aylık alın hatta diyorum mesela. Yani saçma sapan bir şeyler oldu açıkçası. Şimdi bu banlanmamla da beraber zaten kafamda da düşünceler de vardı. Ekiple de konuşuyorduk. Totalde kırk sekiz saat ban yedim Twitch'ten. O yüzden pazartesi yayın yapacak bir yer yok. Ben de madem kafamda bu kadar düşünceler vardı, e bari pazartesi bir şöyle bir giriş, bir merhaba, bir halo tadında bir yayın yapalım diyorum. E, bu K C E P programına başvurdum. Bu programdan da olumlu bir geri dönüş alırsam, ki ben olumlu bir geri dönüş alacağımıza inanıyorum. Belki gerçekten orası çok daha karlı olacak. Belki gerçekten destekleyen insanlar orada desteklemeye devam ettiğinde benim için çok çok daha iyi olacak. Çünkü ne olursa olsun belli başlı kesintiler var bu iki platformda da ama Kick en mantıklısı olarak gözüküyor şu anda kesinti açısından. Sadece dediğim gibi yani ben bir düzeni bozmak istemiyorum. yedi sene az değil. Yılları olan, abonelikleri olan, bit badge'leri olan, abonelik hediyeleri badge'leri olan bir sürü insan var. Ama sağ olsun onlar da yani hep bu muhabbeti açtığımız zaman nereye gitsen arkandayız, destekleriz gibi konuştular. Teşekkür ediyorum onlara. E tabi böyle konularda yapıcı da olmak lazım. Yani hani hurra arkandayız dibine kadar şöyle böyle hallederiz kardeşim, nereye gidersen oradayız deyip tabii ki de gelmeyenler çok oldu zamanında, yani bunları biz çok gördük. Ee, öyle olmamasını umut ederekten, birazcık da korkaraktan, yani açık net söylüyorum, korkuyorum. Düzeni bozmak korkutucu bir şey, bilmiyorum, benim için öyle ama bunu deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Pazartesi günü Kick'teyim. Yani gelmek isterseniz YouTube ahalisi, belki Twitch'e hiç gelmediniz, belki arada sırada geliyorsunuz. E bir de Kick'e gelin, en kötü bir takip atarsınız. Bir yayını izlemek isterseniz izlersiniz. Hiç kimseye reklam yokmuş. Dediğim gibi abone olup destekleyebilirsiniz. Abonelik bu arada Kick'te daha pahalı, onu söyleyeyim. Yani Twitch'te dediğim gibi on liraydı, kırk üç liraya çıktı. Şu an Kick'te beş dolar olması lazım. Biraz göz korkutuyor olabilir. Haklısınız. Ee, olmak zorunda değilsiniz abone. Çünkü dediğim gibi reklam da görmezsiniz ama olursanız da yüzde doksan beşinin en azından bana geleceğini bilerek, gerçekten desteğinizin yani bana ulaşacağını bilerek e, abone olabilirsiniz rahatlıkla. Onu da söylemek istiyorum. Çok fazla yaptığım bir şey değil aslında bu YouTube'a özel kameranın karşısına geçeyim de dert anlatayım. O olsun bu olsun. E, hiç yapmadım. Zaten bu yani yedi senelik neredeyse ki yayın hayatımda ne bir dramam, ne bir olayım, ne bir, bir şeyim hiç çıkmadı yani. O yüzden gerek de duymadım belki de böyle video çekmeye ama ban beni çok şaşırttı. Yani bir yandan gülüyorum ama bir yandan da trajikomik geliyor. Bir üzülüyorum çünkü hiç ban yemeyenler de oldu dediğim gibi o yayınları izleyip Eurovision. E Kick mesela banlamamış izleyen kullanıcılarını uyarmak için yayını kapatmış. Ne kadar mantıklı bir çözüm. Mesela koskoca Twitch. Sen bunu niye yapmıyorsun kardeşim? Sen bunu niye yapmıyorsun ya Alp'im bak sen ben bu yayını bir kapatayım, sen bunu sil. Yoksa başımız belaya girecek yapsan mesela bana. Değil mi? Ne olur ki ya? Ne olur? Türkiye'de zaten kimse kalmadı ilgilenebilecek, konuşabilecek. En azından bu tarafla biraz iletişim kurabiliyoruz. Neyse, velhasıl kelam böyle birazcık konuşayım, biraz işimi dökeyim dedim. Canlı yayında aslında bunu yaptım ama YouTube özel hiç yapmak aklıma gelmedi. O yüzden ilk defa bunu da yapmış olalım. İlk banımı yediğim gibi. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir ve kendimi az da olsa anlatabilmişimdir. Sizleri öpüyorum. Sizleri seviyorum.
Umuyorum ki desteğiniz her yerde arkamda olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, takipte kalın, beğenilerle kalın, yorumlarla kalın. Hoşça kalın.